Çok kısa bir pratik yapacağız birlikte. Her gün evden çıkmadan önce uygulayabilirsin. Bütün yüz hatlarını hedef alan ve düzenli uyguladığında e, çok güzel fark yarattığını göreceksin. Dönüşleri de yazarsanız e, uyguladıktan sonra videonun altına çok mutlu olurum. Çünkü onları okumak, o dönüşleri görmek beni de çok motive ediyor. Uyandığınızda bedenimiz kapalı ve diş sıkmış olabiliyoruz birçoğumuz. O yüzden önce birazcık rahatlatarak başlayacağız. Omuzları şöyle yukarı doğru bir çek, boynunu sıkıştır. Sonrasında sert bir şekilde serbest bırak. Tekrar çek yukarı ve bırak. Ve üç kez bunu yapacağız. Bıraktım. Ellerimi kuyruk sokumunda birleştirdim. Dirsekler açık, kürek kemikleri iyice birbirine yakın. Arkaya doğru başını serbest bırak. Burada nefes alıp vermeye devam et. Boynunda bir ağrı acı varsa bir tık öne alabilirsin başını veya düz de tutabilirsin. Ama hedefimiz burada mümkün olduğu kadar bedeni açmaya çalışmak. Burada kal. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başımı yavaşça topladım. Geldim merkeze. Ellerimi hiç açmıyorum. Sadece sol bel boşluğuna yerleştirdim ve sağ kolumu belime dolamış oldum. Başımı da sola doğru eğdim. Burada kulak memesinden dirseğe kadar kası iyice açtım ve uzattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geldim merkeze. Hemen ellerimi sol sağ bel boşluğuma yerleştirdim ve başımı da sağa doğru eğdim. Sol kolumu belime dolamış oldum. Yine aynı şekilde kulak memesinin altından dirseğe kadar iyice açıyorum oradaki kası. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve başımı topladım. Ellerimi tekrar kuyruk sokumuna getirip oradan serbest bıraktım. Uyandığımızda diş sıkma sorunu yaşıyorsak ki birçoğumuz yaşıyoruz. Önce maseteri rahatlatmamız gerekiyor. Hemen çeneyi, çenenin altına yumruğumu yerleştirdim ve yavaşça itiyorum. Çenemle yumruğumu itiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça bıraktım. Geldim iki parmak masaterin üstüne, yani diş sıkma kasının üstüne yerleştirdim ve kulak yönüne doğru Bastırarak masajlıyorum. Burada bastırmak e, seni rahatsız ediyorsa, yani bir ağrı acı oluşturuyorsa bir tık hafifletebilirsin baskıyı. Ağzını aralarsan biraz daha kası net hissedeceksin. İyice bir yumuşat. Buradaki kası yumuşatmadan egzersiz yapmak veya yoğun egzersiz yaptıktan sonra bu kası yumuşatmamak e, seni rahatsız edici, bir, sende rahatsız edici bir etki oluşturacak. Çünkü bu kas zaten çok sıkışık ve e, sürekli sıktığımız bir kas. Süper. Ellerimi göğüs fasyasına getirdim. Omuz başları geride. Dilimi damağa yapıştırdım. Çenem ileride. Ve yüzümü yukarı doğru çevirdim. Burada kal. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Başını sağa doğru yatır. Bastırmıyorum, sadece düşürdüm. Dilim hala damakta ve çenem ileride. bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Geldim hemen sol tarafa. Dilim damakta, çenem ileride. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça başımı topladım. Geldim merkeze. Hemen gıdıyı çalıştım. Yanakları yukarı toplayacağım. Elmacık kemiklerin altına avuç topuklarını yerleştirdim. Kaz ayakları ve alnımı tuttum. Burada yüzü askılıyorum aslında. Yukarı doğru çekiyorum. Omuzlar rahat. Dudakları içeri topladım. Çenem hiç oynamayacak. Dudaklarım hiç kapanmayacak. E sesi çıkararak gülümsüyorum. Hı? E, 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 E ve yavaşça bıraktım. Elmacık kemiklerini belirginleştiren, yüzü yukarı doğru askılayan muhteşem bir egzersiz bu. Zorlanıyorsanız dudak arasına kalem alabilirsiniz. E, kalemin üstüne dudak kenarlarınızı çıkacak şekilde yapmanız zaten yeterli. Hemen göz kapağına çalışalım. Üç parmak alnıma yerleştirdim. Serçe parmaklarım kirpik hizasında, omuzları yukarı çekme. Eğer yukarı çekersen sonrasında sırtın boynun ağrır.
Çok bastırmıyorum serçe parmaklarımı. Sadece yukarı aşağı bakıyormuş gibi sırasıyla gözlerimi bir yukarı bir aşağı çeviriyorum. Göz kapaklarım hiç açılmıyor. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yavaşça serbest bıraktım. Şimdi kreminizi bu egzersizleri yaptıktan sonra sürebilirsiniz. Gündüz kreminizi dışarı çıkacaksanız veya işte yatarken yapıyorsanız bunu da gece kreminizi. Kaş arasına, kaz ayaklarına, nazolabiyallere ve hafif gıdıya dokundurarak kreminizi yerleştirdikten sonra elinizle iki parmak kaş arasından yukarı doğru hafif masajlayın. Sonrasında dairesel hareketlerle kaz ayaklarında kremi iyice yerleştirin ve dağıtın. Geldim göz altına. Nazolabiyallerde yüzümü uzattım, iyice gerdim. Dairesel hareketlerle aşağı yukarı ve zaten gıdıya sürmüştüm. Baş parmaklarım gıdıda, diğer parmaklarım burun kenarında. Tüm yüzü kremle al aşağıya. Hem lenfleri harekete geçir, hem kremini yüzüne iyice yedir. İyice rahatlat. Şimdi artık ellerin de iyice kremlendiği için alnını, bütün alnını kucaklayacak şekilde sağ taraftan sol tarafa iyice yerleştir. Hala yüzünde kayganlık hissi varsa ellerinde, o zaman son olarak yüzümü tekrar gerdim. Çek yukarı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Masajı da yaptıysak hemen bitirmeden önce bizi güne hazırlayacak olan vagus siniri egzersizini yapmadan evden çıkmıyoruz. Elleri arkada birleştirdim. Dirseklerim açık. Yüzüm karşıya bakıyor. İstersen boynunu burada kitleyebilirsin parmaklarında sağa sola yüzünü çevirmemek için. Bakışlarımı sağ dirsek ucuna gönderdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen diğer dirsek ucu. bir, iki. Yüzüm tam karşıya bakıyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve yavaşça bıraktım. Şifa olsun. Çok güzel bir gün diliyorum.